Topuklu ayakkabıları önce erkekler giydi. Topuklu ayakkabı onuncu yüzyılda atın üzengisine güvenli bir şekilde tutunabilmek için Fars askerleri tarafından giyildi. Pers diplomatları, bin beş yüz doksan dokuzda topuklu ayakkabıları ile Avrupa'ya gelince bu tarz, soyluların da dikkatini çekti. O dönem topuk boyu ne kadar yüksekse, onları kullanan kişilerin o kadar soylu olduğu anlaşılırdı. Yüksek topuk, sahibinin ayakkabılarını kirletmeyecek kadar zengin ve düşmanlarını ayakları altına alabilecek kadar güçlü olduğunu gösteriyordu. Fransız Kralı on dördüncü Louis topuklu ayakkabıları çok severdi. Çünkü Louis bir nokta altmış ikilik boyuyla büyük bir kral için oldukça kısaydı. on santimlik topukları tercih eden on dördüncü Louis bir emirle, kendisinden daha yüksek topuklu ayakkabı giyilmesini yasakladı. Ayakkabıların topukları her zaman kırmızıydı. Çünkü kırmızı o dönem bir soyluluk simgesiydi. İngiltere Kralı ikinci Charles da bin altı yüz altmış birdeki bir portresinde Fransız stili kırmızı topuklu ayakkabı giymişti. Kadınlar için üretilen ilk topuklu ayakkabı ise bin beş yüz otuz üç yılında Floransa'da yaşayan ünlü Medici Hanedanı'nın kısa boylu kızları Caterina de Medici için tasarlandı. Aslında onun tek amacı yüz elli santimetre olan boyunu düğününde daha uzun göstermekti. bin yedi yüz seksen dokuz Fransız devriminde tahta geçen Napolyon topuklu ayakkabıları yasakladı. Bunun sebebi toplumsal sınıf farkının ortadan kaldırılmasıydı. Zaman içinde at sırtındaki askerler için olan işlevselliği unutulan topuklu ayakkabılar, aptal ve kadınsı olarak nitelendirilmeye başlandı. Bu sırada kadınlar da on yedinci yüzyılın sonlarına doğru, daha güçlü ve uzun görünme hevesiyle erkekleri taklit etmeye başladı. Yüksek topuklar sonraki üç yüz yıl boyunca ayakları daha küçük ve zarif gösterme sebebiyle kadınların vazgeçilmezi oldu.